Gel otur yanıma usulca. Aramızda biraz mesafe kalsın. Tenin tenime değmesin. Sıcaklığını hissedersem çözülür ruhumdaki buzlar. Dur diyemem. Dalga dalga gönlüme yol alırken sıcaklığın. Dur diyemem. Ve ben uçuşan köpüklere dönüşürken sana karşı direncim azalır. Saplanıp kalan özlemini uzağıma atamam. Hayatıma kaldığım yerden devam edemem. Edemem. Bak, ufuk çizgisine, o sensin. Nereye gitsem gözlerim kendiliğinden seni arıyor. Kimi zaman bir göl ve kimi zaman da bir deniz olup bir kara parçasıyla birleşiyorsun. Yanına geldiğimde yok oluyorsun. Kayboluyorsun. Tutamıyorum seni. Ben yorgun yüreğine liman, dinlenebileceğin bir durak. Ama yarım, ama eksik, ama kolu kanadı kırık. Olsun. Belirsizliğin içinde ikimiz için de yol alabilirdim. Sevginin ayrımı olur mu? Hem sen değil miydin kalbimi bir kelebeğin kanadına bağlayıp Kaf Dağı'nın ardında saklayan? Sen değil miydin? Gel hadi. Hadi gel dökelim eteğimizdeki taşları. Ufuk çizgisi kadar yalan olmana rağmen gözlerimi yumarak seviyorum seni. Aslına bakarsan verilen sözlerin de hükmü kalmadı artık. Bizi bizden başka kimse anlayamaz. Kapat şu defteri diye kızarken kendime, yine seni açıp okurken buluyorum suçlu gözlerimi. Kaldır başını ve bak, bizi saran gökyüzüne. Onun bile gerdanından hüzün damlıyor ikimize. Ne kadar güzellik varsa hepsini sana yakıştırdım. Uzaktan sevdim seni. Kıyamadım. Kıyamadım üzülmene. Dayanamadım seni kırmalarına. Giydirdim birer birer sevdanın renklerini. Yetmedi, yetmedi. Doyamadım sana.
Tonları zorlayıp çoğalttım seni. Acıyı sevmek olur mu dedim. Yine de sevdim. Nasıl en güzel deniz henüz gidilmemiş olansa, en güzel aşk da yaşanmamış olan değil mi? Ben seni çok sevdim. Ben seni çok sevdim, çok. Ezberim bozuldu bu aşkta. Bildiğim yollara gidemez oldum. Çatma kaşlarını öyle. Ben sadece gözlerinin çizgisinde kaybolmak istedim. Yüreğimin satır aralarına işledim seni tane tane. Bırak. Gülüşümüz ayrılık kokmasın. Takılıp düşelim. Her yanımız yara bere içinde kalsın. Sonunu bilmediğimiz bu sevdanın notalarına bırakalım kendimizi umarsızca. Biliyorum, mağrur yanımı sevdin en çok. Hırçın yanımı, hırçın yanımı bağrına bastın. Çocuksu yanımı şefkatinle okşadın. Bizim en iyi yapabildiğimiz şey başladığımız noktaya geri dönmek oldu. Ne güzel, ne güzel geri dönüşler yaptık biz. Gocunmadık, yüksünmedik. Yalpaladık belki ama her defasında biraz daha güçlü kalktık ayağa. Çaresizliğin en uç zirvesinde kıvranırken sen şimdi gitmemi istiyorsun benden. Sanki hiç gelmemişim gibi. Hiç gelmemişim gibi gitmemi istiyorsun. Hiç sessizce sevmemişim gibi seni. Bak işte oradasın. Sana dokunamasam da oradasın. Yaklaşmaz ve uzaktan seversem kaybolup benden uzaklara gitmezsin. Ufuk çizgim. Sevdiğim.